Dijital pazarlama trendlerini anlatmaya devam ediyoruz. Üçüncü video, ikinci trenddeyiz. Arama ve öneri evrimi. Aslında bu trendten iki bin yirmi beş yılının ortalarında EduMedya'da bahsetmiştik. Zero click nedir içeriğini hatırlayanlar bunu anlayacaklardır. Şimdi ne oluyor? Geleneksel S E O etkisini yavaş yavaş azaltmaya başlıyor. Gen Z ve Alpha kuşağı artık sorularını Google'a sormuyorlar. Artık onlar A I asistanlara soruyorlar. ChatGPT'ye, Gemini'ye soruyorlar ya da TikTok'ta aratıyorlar ya da YouTube'da aratıyorlar. Yani kullanıcılar artık link listeleri değil, doğrudan cevaplar istiyorlar. Bu da yeni dünyaya cevap motoru optimizasyonu terimini getiriyor. Hep o kelime bazlı düşündüğümüz yapıyı, mantığımızı biraz değiştirip hangi soruya en iyi cevabı veririm mantığı üzerine düşünmeliyiz. Zero click kavramı ile birlikte kullanıcılar ihtiyaç duydukları her şeyi soru olarak sorup cevabı sadece okuyorlar, tıklamıyorlar. Fakat bunu unutmamak lazım. Geleneksel organik trafik azalsa da tıklamadıkları için yapay zeka bu bilgileri yine bloglardan, haber bültenlerinden, o endüstriye uygun sitelerden vesaire buralardan çekip alıyor. Tabii ki de siteniz ölmedi. Fakat sitenizi yapay zekaların okuyabileceği şekilde tasarlamayı geliştirmeniz gerekiyor. Ne yapmamız lazım? İçeriklerimizi A I modellerinin kaynak gösterebileceği şekilde, netlikte, veriye dayalı, uzman görüşü içeren bir yapıda sunmamız lazım. Burada bize şunu da getiriyor. Pazarlamanın başarısını ölçerken artık klasik e, erişim, gösterim rakamları yerine cevap motoru alıntılanma sayısını da takip etmemiz lazım. Aynı mantığı sosyal S E O'da da düşünebilirsiniz. Sosyal medya kanallarınız da aslında birer arama motoru. Çünkü Gen Z dediğimiz gibi TikTok'ta, YouTube'da arama yapıyor. Dolayısıyla sizin biyometinleriniz, başlıklarınız, alt metinleriniz, hatta reklamlara yüklediğiniz görsellerin isimlerini bile platformlar aramaya dahil ediyorlar. Sosyal medya kanallarına yazdığınız her metinde yapay zeka uygulamalarının taramasına uygun olmalı, cevap verecek şekilde yazmalısınız. Bir sonraki trendde görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın.